I ljubima neobičan.
Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün Sor Gelsin konseptinden devam edeceğiz. Bana istediğiniz soruları kız erkek ilişkisi üzerinden, ikili ilişkiler üzerinden sorabilirsiniz. Olabildiğince merakınızı gidermeye çalışacağım. Ee, Instagram'dan bugün çok güzel bir soru aldım. Soru olmakla beraber çok güzel bir tespit benim için. Soru şu. Ayrılıklar son dönemlerde neden eski dönemlere göre artmış bulunmakta? İlayda isimli bir arkadaşımızdan böyle bir soru aldım. Kendisi bence gayet güzel bir soru sordu. Ben de bugün bunu konuşmak istiyorum. Bunun üzerine size bildiklerimi anlatmak istiyorum. Düşündüğümüz zaman bence çok doğru bir tespit. En büyük sebeplerinden bir tanesi teknoloji bence. Yani teknolojiyi biz insanlar yan, yanlış kullanıyoruz. Veya teknolojiden biz kendimize yanlış sonuçlar çıkartıyoruz. Öyle söyleyeyim. Neye kastediyorum? Hemen bir örneklendirme yapayım. Benim diyelim ki bir tane kız arkadaşım olsun veya eşim olsun. Evde uzanmışım kanepede veya yatakta. Elimde telefondan geziyorum. TikTok'a, işte Instagram'a, sağa sola bakıyorum. Ev, evin içinde de eşim şöyle bir söylemde bulunuyor. Diyor ki, dolabın kapağını açık unutmuşsun, işte bir daha açık unutma. Hani bu problem herhangi bir problem de olabilir. İşte ne bileyim, tuvalete gitmişsin, sifonu çekmemişsin, işte yemek yemişsin, tabağı işte çeşmenin altına koymamışsın gibi gibi. Hani istediğiniz herhangi bir konuda istediğiniz herhangi bir problem olabilir bu problem. Şimdi ben elimde bu telefonla sosyal medyada gezinirken insanların neler yaptıklarını görüyorum. Ve siz de takdir edersiniz ki insanlar hiçbir zaman kötü anlarını paylaşmıyorlar. Hep böyle mesela yine aynı şekilde genel olarak ne paylaştıklarından bir takım numune söyleyeyim, örnek vereyim. İşte adam yorgun argın bir şekilde eve geliyor işten. Eşi ona mükemmel bir masaj yapıyor. İşte adam uyanıyor, mükemmel bir kahvaltı hazırlıyor eşi ona. Veya aynı şekilde kadınlar için adam son model arabasının anahtarını kadına hediye olarak almış. Araba hediye ediyor yani. Veya efendime söyleyeyim işte bir tatile götürmek için bir hediye ediyor yani. Bir sürpriz yapıyor. Şimdi ben telefonla gezinirken ve eşim de bana böyle bir söylemde bulunurken İnsan ister istemez veya sevgilim şunu diyor. Ya şunlara bak ya. İnsanlar ne güzel geçiniyor. Ben burada bunun ağız kokusunu çekiyorum. Veya ben burada sürekli dırdır dinliyorum şeklinde bir düşünceye kapılıyor. Hele ki evlenilmediyse, hele ki sevgili e, sevgili statüsündeyseniz ve çevrenizde çok fazla karşı cinsten oluşan bir e, arkadaş grubunuz varsa bu daha da tahrik edici oluyor. İşte <clears throat> atıyorum Ayşe'yle görüşüyorum. Bana Nazlı yazıyor, görüşelim. Melisa yazıyor, uzun zamandır görüşemedik. İşte birileri bana pas atıyor kısacası. Ben de ister istemez eşimle olan problemleri sürekli her gün hissettiğim için diyorum ki ya ben bununla sıkıntı yaşayacağım ama giderim benimle gerçekten vakit geçirmek isteyen insanlarla vakit geçiririm. Yani anlatmak istediğim şey şu. Teknolojinin gelişmesiyle beraber seçenekler e, artıyor. Çünkü insanların başka insanlarla olan etkileşimi artıyor. Hatta teknolojinin gelişmesiyle beraber ulaşım da kolaylaştı. Mesela örnek veriyorum. Bir otobüs biniyorsun veya bir, mesela Fransa'da örnek vereyim ben. Bir trene biniyorsun. Bir buçuk saatte Paris'tesin. Halbuki arabayla gitsen altı saat. Örnek verdim. Yani ulaşım da kolaylaştı. İmkanlar da kolaylaştı. Görüntülü sohbet, şu, bu. Dolayısıyla insanlar elindekilerle bir problem yaşadıklarında o problemi o kişiyle çözmektense o problemi o kişiyle baş başa bırakıyorlar ve yeni insanlara açılmak istiyorlar. Son dönemlerde maalesef böyle bir durum meydana geliyor. Çünkü seçenek çok. Çünkü teknoloji bizim birçok insanla etkileşim ve iletişim kurmamıza olanak sağladı. Bu da insanların çözüm üretme kabiliyetini köreltti. Ve ayrılıkların artmasına vesile oldu. Bunun sebebi teknolojidir. Eskiden bu kadar insanla irtibata geçemiyordun. Eskiden bir gönderi paylaştığında nerede yani beş altı bin kişi görüyordu yani. Hani Facebook'tan öncesinde falan söylüyordum. Önce de insanlar mektuplaşıyordu yani. Bundan dolayı. E şimdi mesela sadece bu insan ilişkilerinde de değil aslında. Söylediğim gibi. Yani ben anneanneme, dedeme bakıyorum. Siz de eminim öyledir. Sizin ailenizde de. Ne bileyim bir şey bozulduğunda, bir şey eskidiğinde, kırıldığında ya at gitsin yenisini alırız denilmesinden ziyade nasıl onarırız, nasıl yenileniriz, yenileriz veya nasıl onu geri kazanırız düşüncesi vardı. Sadece bu ilişki, insan ilişkilerinde yoktu bu durum.
Her olayda vardı. Ama şimdi imkanlar arttı. Etkileşim, seçenek, opsiyon dediğimiz kavramlar fazlasıyla var. Bir problem meydana mı geldi? Hadi Allah diyorsun, ötekisini istiyorsun. Sıradaki gelsin diyorsun. Öyle bir dönemdeyiz ki insanlar birbirini çok çabuk harcıyor. İnsanlar çok rahat bir şekilde peşin hükümlü davranabiliyor. İnsanlar çok rahat bir şekilde birbirlerinden vazgeçebiliyor. E bu da ilişkilerin sürekli kısa bir süre içerisinde bitmesine vesile oluyor. Teknolojiyle beraber insanlar yine aynı şekilde birbirlerine gösteriş yarışına girdi birbirleriyle. Yani kim neye sahipse onu milletin gözüne sokuyor. E görüyorum geçen sürekli Hugo Boss'a gitmiş, işte Armani'ye gitmiş, alışveriş yapmış. Yani bunların altında yatan sebep ne? Bakın ben böyleyim. Bakın ben iyiyim. Ben kaliteli adamım. Ben kaliteli adam olduğum için kaliteli yerlerde alışveriş yaparım demek. Ya senin zaten kalitenden eminsen böyle bir şey insanlara gösterme ee, çabasına girmemen gerekiyor ya. Zaten sen kendinden eminsen insanlara bir şeyleri kanıtlamak zorunda değilsin. Değil mi? Bunun dışında sizin aklınıza gelen başka maddeler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.